Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle Java ile Nesneli programlamada bugün on üçüncü bölümde gene karşınızdayım arkadaşlar. Evet, geçen ders ne yapmıştık? Kısaca bir özet geçelim. Geçen ders arkadaşlar break, continue ve switch deyimlerini anlatmıştık arkadaşlar. Evet, yani güzel güzel bir ders oldu o da. Ona da şuradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İşte switch zaten e, if gibi kullanılan bir deyimdi arkadaşlar. Aynı şekilde mesela break'te dö- döngüyü kırmamızı sağlayan, continue ise mesela döngüden sonraki deyimlerin yürütülmemesini sağlayan bir birer deyimlerdi bunlar. Artık deyimleri hani şöyle bir ara veriyoruz. Tabii ki hepsini bitirmedik deyimlerin. Ya Java'da milyon tane deyim var. Hatta pek çoğunu bu hani videoların sonunda bile hepsini öğrenmeyeceğiz. Onu söyleyeyim. Çok fazla karışık olaylar var. Hani şu an için tabii ki kolaylarını öğrendik arkadaşlar. Ama tabii ki e, ileride daha zorlarını da öğreneceğiz. Tabii ki hepsini bitiremeyeceğiz ama yine de öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün ise e, sabitler ve türleri bitirdiğimiz bitirdiğimize göre artık tür dönüşümlerine geçiyoruz arkadaşlar. Yani bir tür bir türe nasıl atanır? Mesela büyük tam sayı atıyorum, long'dan int türüne atıyorum, diğer türlerden, gerçel sayı türlerinden tam sayı türlerine. Arkadaşlar bu söylüyorum, cidden çoğu programcının ya yanlış bildiği ya da hani yanıldığı konulardan arkadaşlar e, en önde gelen bir konu. Gerçekten çoğu programcı ne yazık ki bu konularda eleniyor. Yani mülakatları geçemiyor. O yüzden işe de giremiyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli bir konu. E, aynı anlattığım hani sabitler konusu gibi çok nadir bilinen bir konu. Çoğu programcı yanlış biliyor. Ya da bildiğini sanıyor arkadaşlar. Bildiğini sanıyor ama bilmiyor mesela. Yani o yüzden hani bu kuralların hepsi çok fazla kural olduğu için hani öğrenmesi de bir tık hani böyle sıkıntılı arkadaşlar. Yani hepsini böyle sebep sonuç ilişkisiyle öğrenmeniz gerekiyor. Anlattığım gibi daha önce de. Sebep sonuç ilişkisini kurarsanız arkadaşlar. O yüzden mesela bu tabloyu da koydum ki ben buraya. Bu tablo üzerinden arkadaşlar yorumlayarak anlatacağım size. Bu sayede çok çok daha iyi anlayacaksınız. O zaman arkadaşlar başlayalım. Mesela şimdi bakın burada hedef türümüz mesela e, bak, bakın birinci tür arkadaşlar A mesela. Biz A'ya işte B'ye atamak istiyoruz mesela. Bakın gördüğünüz üzere bu şekilde isimlendiriyoruz. Yani T iki bizim source source type'ımız, yani e, kullanacağımız mesela kaynak türü, yani anladığınız üzere Türkçe şu, o şekilde çevriliyor. Yani kaynak tür bizim kullanacağımız, yani atayacağımız değer arkadaşlar kaynak türü diye geçiyor. Ve T ikimiz arkadaşlar target type, yani hedef tür, atayacağımız tür arkadaşlar, o da aynı şekilde. Yani implicit atama, Implicit conversion dediğimiz olay doğrudan atamadır arkadaşlar. Doğrudan atama, yani direkt olarak bir tür dönüştürme operatörü dediğimiz bir olay var. O bambaşka bir olay. Ona sonradan geçeceğiz arkadaşlar. Bu dersimizde sadece implicit atamayı gösteren bir implicit var arkadaşlar. Bir de e, explicit var. Explicit dediğim gibi tür dönüştürme operatörüyle olan bir özel bir dönüşüm arkadaşlar. Onu ayrıyetten ele alacağız. Öncelikle doğrudan doğrudan tür dönüşümünü arkadaşlar inceleyeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi burada da bunları koydum ki bura, bunu tablo üzerinden dediğim gibi anlatacağım ve çok çok daha iyi sebep sonuç ilişkisini kuracaksınız ve daha rahat anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bakın şurada bir not var arkadaşlar. Farklı türlerin birbirine atanması durumunda derleyici kaynak türü ilişkin değere bakmaz. Arkadaşlar yani şey demek istiyor. Mesela derleyici, yani derleyiciyi aslında ilgilendirmiyor sizin, yani kardeşim sen bunu atama yaptın da bunun hani <laughs> bu değer beni ilgilendirmiyor. Ben buna error verebilirim de, demek istiyor yani burada aslında. Yani çoğu zaman aslında bakamaz gibi bir durum var yani. Umursamaz yani, bir bakıma umursamıyor. Kardeşim sen ne yapıyorsun deyip error verebilir yani, anladınız mı? Mesela tabi burada farklı bir olay var. Bakın arkadaşlar şöyle alalım şunu mesela. Bakın burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Long bir değeri int bir değere atıyoruz. Ama tabii ki neden, bakın şunu da arkadaşlar, şunu şuradan alıyorum ben. Onu koyacağım o tabloyu oraya. Ki tablo üzerinden de arkadaşlar anlatacağım. Bakın şimdi arkadaşlar burada e, neden problem olduğunu size açıklayacağım. Bakın long türünü biz int türünü atamayı deniyoruz. Bakın lo, bakın int'in sınırları ne arkadaşlar? Bakın gördüğünüz üzere long'dan küçük bir sınırı var değil mi? Şimdi arkadaşlar mesela burada e, int'in üstünde bir değer olduğu zaman ne yapacak ki derleyici? Yani hangi değeri verecek? Bakın öyle bir problem var. Yani o yüzden bu atama geçersiz arkadaşlar. Neden geçersiz olduğunu umarım anladınız. Bakın yani burada artık yani long'un long'un sınırları içerisinde ama int'in sınırları içerisinde olmayan değerler olduğu için hani o değerleri nasıl tutacağını düşünüyor, düşünemiyor derleyici. Hatta düşünmüyor daha doğrusu direkt olarak. Yani o yüzden diyor ki error kardeşim bu yani. O zaman yani long'da olmayan, long'da olmayan bir değeri kardeşim sen atamaya atamayı deniyorsun, o yüzden error oluşuyor diyor. Yani bakın bakın incomparable types arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere possible elusive conversion from long to long to int diyor arkadaşlar. Yani yani veri kaybı, hem veri kaybı oldu. Bakın zaten sekiz byte sekiz byte uzunluğu var arkadaşlar. Hem veri kaybı, hem bakın burada veri kaybı oldu. Hem de bilgi kaybı olma ihtimali de var aynı şekilde. Ama bir şey, o bilgi kaybı bilgi kaybı olma ihtimali var ama tabii ki bilgi kaybı olmaya da bilir ama yani buradaki e, sıkıntı o değil. Dediğim gibi hani e, long'un büyük değerleri arkadaşlar tutulamıyor. Problem yani sıkıntı orada. Long'un int sınırları içinde olmayan değerlerin tutulamamasından tamamen bu kaynaklı bir error arkadaşlar.
Umarım anladık. Küçük tam sayı türünden büyük tam sayı türüne doğrudan atama geçerlidir. Bakın arkadaşlar, tam tersi olunca geçerli. Neden geçerli? Açıklayacağım şimdi arkadaşlar. Neden geçerli tam tersi? Bakın. Şimdi bakın burada bakın short'un sınırları ne arkadaşlar? İşte yani int'ten küçük bir sınırı var değil mi mantık olarak? Yani bu int sınırları, int, int sınırlarını geçmesi mümkün değil yani. O yüzden bir değer kaybı, bir bilgi kaybı arkadaşlar olmuyor. Tabii ki veri kaybı gene ol, yani şu an olmuyor tabii de mesela çünkü dört, dört byte olduğu için arkadaşlar, yani tabii ki büyük büyük byte'da olduğu için bir problem olmuyor. Yani ama bilgi kaybı da olmuyor arkadaşlar aynı şekilde. O yüzden bilgi kaybı olma ihtimali olmadığı için arkadaşlar bu atama geçerlidir. Bakın şimdi şuna da bakalım. Küçük tam sayı türünden büyük tam sayı türüne doğrudan atama işleminde sayı pozitifse sayının yüksek anlamlı bit değerleri sıfırlanır diyor arkadaşlar. Şimdi e, hexadesimal olarak yazdırmada bakın daha farklı. Orada farklı bir kayıp oluyor arkadaşlar. Bitsel anlamda bir kayıp oldu arkadaşlar. Şimdi onu göreceğiz bakın. Bakın yüksek anlamlı arkadaşlar e, bit değerleri arkadaşlar atılıyor. Bakın üç, bakın burada daha fazla F var. F neydi arkadaşlar? on altılık sistemde on beş demekti arkadaşlar. Hatırladığınız üzere A, B, C, D, E, E, F diye gidiyordu on altılık sistem arkadaşlar. Onu da anlatmıştım zaten. Hexadesimal sistem dediğimiz on altılık özel bir sistemdi o. A, işte A ile devam ediyor dokuzdan sonra arkadaşlar. Bakın o oradaki F değerleri arkadaşlar e, atılıyor. O, ya o yüzden burada bir kayıp oluyor arkadaşlar şey açısından. Ama bilgide bir kayıp olmuyor arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok. Tam sayı türün, büyük tam sayı türünden küçük tam sayı türüne doğrudan atama geçersizdir. Yani bakın gördüğünüz üzere şunu bir alalım öncelikle tabii ki. Orada çünkü tablomuz var ya arkadaşlar. O tablonun üzerinden anlatmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Bakın arkadaşlar short, bakın short'a bakıyoruz arkadaşlar. Bakın otuz iki bin küsür. Byte'a bakıyoruz. Bakın byte eksi yüz yirmi sekiz ile artı yüz yirmi yedi arasında. Yani byte daha küçük bir. Yani bakın short'un sınırları içerisinde olup byte'ın sınırları içerisinde olmayan değerlerimiz bizim elimizde var. Yani o değerler için nasıl bir atama yapılacak ki yani bir hata oluşmasın. <laughs> O yüzden hata oluşuyor aslında zaten. Hata oluşuyor, oluşmasının sebebi bu. Yani burada tutulamayan değerlerin atanmaya çalışması durumunda derleyici ne yapacağını bilmediği için burada bir error oluşuyor arkadaşlar. Bakın sınırlar içerisinde kalmak, kalmak ve int türden olmak şartıyla arkadaşlar bir sabit short veya byte türüne atanabilir. Bakın arkadaşlar şimdi biz şey demiştik, sabitler konusunu ufak bir hatırlatma yapacağım. E, byte ve short türden arkadaşlar sabit yok demiştik. Bakın neden yok? Yani int türden sabitleri aslında biz direkt olarak short ve byte olarak kullanabiliyoruz demiştik orada, hatırlarsanız arkadaşlar.
Bakın şimdi bunlar aslında int türden, bakın int türden, bakın problem olmadı. Gördüğünüz üzere çalıştı arkadaşlar. Yani short ve byte türden sabit yok. O yüzden int sabitlerini biz direkt olarak byte ve short olarak arkadaşlar kullanabiliyoruz. Bir sıkıntı olmuyor. Ya tabii ki şöyle bir problem var. Dediğim gibi burada mesela e, tabii ki short'un sınırlarını ve byte'ın sınırlarını geçtiği takdirde bazı sıkıntılar olacak yani. Ama şu an şu an bizi ilgilendirmiyor çünkü sınırlar geçilmedi arkadaşlar. Char türüne hiçbir türden doğrudan atama, doğrudan dönüşüm yok arkadaşlar. Şimdi bakın neden yok açıklayacağım. Neden yok açıklayalım. Bakın şimdi char türünün sınırlarına öncelikle bir bakıyoruz arkadaşlar. Char türünün sınırları ne bakın. Bakın sıfır ile yani eksi bir değer yok. Onu altını çiziyorum. altmış beş bin küsür işte bakın. Şimdi sıfır olduğu için bakın yani eksi bir negatif bir değer yok arkadaşlar bunda. Şimdi kardeşim short'ta <laughs> bir negatif değer tutarsam ben bunu nasıl bulacağım? Na-, nasıl atama yapacağım yani? Yani short'ta, yani bakın gördüğünüz üzere short'ta olup e, char'da olmayan değerler olduğu için bu problem oluşturuyor arkadaşlar. O yüzden atama geçersizdir arkadaşlar. Char türünün hiçbir char türüne hiçbir türden doğrudan atama, doğrudan dönüşüm yoktur. Bakın gördüğünüz üzere burada yine aynı problemden kaynaklı. Bakın çünkü eksi değerleri ben nasıl tutacağım diyor derleyici. O yüzden öyle bir sıkıntı oluşuyor arkadaşlar. Char türüne sınırlar içerisinde kalmak ve int türünden olmak koşuluyla sabit atanabilir. Bakın int türünden olmak koşuluyla arkadaşlar. Int türünde problem yok. Tabii ki yine char tür, char tür sınırlarını aştığı durumlar için tabii onlar bizi şu an için ilgilendirmiyor arkadaşlar. Yani ama yani normal bir int sabiti char gibi kullanılabiliyor arkadaşlar. Ama tabii ki eğer int a deyip oradan şey yaparsanız tabii ki bazı sıkıntılar tabii baş gösterecektir arkadaşlar. Tabii ki byte ve short'ta problem oldu. Ama, ama işte sınırlar içerisinde kalmak kaydıyla demişim zaten. O yüzden bir problem arkadaşlar. O bizi ilgilendirmiyor dedim. Dediğim gibi. Char türünden short türüne doğrudan atama geçersizdir. Bakın arkadaşlar char türünden, bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere burada tabii ki burada char türden bir bakalım, şöyle yapalım, acaba ne olacak bakın. Böyle yine problem bakın arkadaşlar, yani aynı, aynı şey gerçi. Ha buna şey almışsınız. Bakın neden geçersiz şimdi açıklayalım arkadaşlar. Bakın şimdi burada da yine char'da olup arkadaşlar short'ta olmayan değerler olmasından kaynaklı bir hata yine aynı şekilde bakın. Yani otuz iki binin üzerinde değerler var burada. Yani o değerleri kullandığım takdirde ben yani o, o değerleri nasıl ifade edecek derleyici ve problemler oluşmaya başlayacak. O yüzden direkt olarak error oluşturuyor bu derleyicimizde. Short türünden char türüne doğrudan atama geçersizdir. Aynı şekilde arkadaşlar bu da geçersiz.
Zaten bunu işte anlatmış mıydık ya? Kafam karıştı ama. Neyse, bir daha anlatalım arkadaşlar. Evet, şimdi bakın gördüğünüz üzere eksi değerlerden kaynaklı bir problem arkadaşlar. Dediğim gibi bunu anlatmıştık aslında ama yine de üstünden bir geçmiş oluyor olalım. Bakın otuz iki bin ya, ya eksi değerler dediğim gibi arkadaşlar tutulamıyor char'da çünkü yani sıfıra kadar garibim. O yüzden negatif değerler arkadaşlar ne yazık ki tutulamıyor. Short türünden char türüne doğrudan atama geçersizdir. Bakın aynı şey, ya da bir dakika, zaten aynı şeyi yazmışım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bakın artık gerçel sayılara geçelim arkadaşlar. Bakın gerçel sayılarda gerçel sayılardan tam sayılara arkadaşlar tür dönüşümlerine geçelim bakalım. Ya da tam tersine. Mesela arkadaşlar burada double iki nokta üç diyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bakın iki nokta üç. Bakın iki nokta üç arkadaşlar, yani bir double türden bir değer. Şimdi buradaki sıkıntı ne arkadaşlar? Virgülden sonrasını ben ne yapacağım? Yani o bir problem. O yüzden direkt olarak error oluşturuyor yani arkadaşlar. Yani daha önceden bahsettiğim problemler bunlar yani. Bakın zaten bakın ama tam tüm tam sayı türlerinden char türünden tüm gerçel sayı türlerine doğrudan atama geçerlidir. Ama tam tersi arkadaşlar yani caizdir. Neden caizdir? Açıklayayım arkadaşlar. Ya zaten noktadan sonrası sıfır olsa ne yazar, olmasa ne yazar kardeşim. Ama diğerinde yani tam sayı türünde tutulamayacak bir durum var yani. Ama diğerinde gerçel sayı türünde tutarsın. Ne olacak ki yani? Bir problem olmaz bakın. Yani bu bilmem ne otuz milyon küsür falan bir şey artık bilmiyorum, okuyamadım tamam ama otuz milyon küsür nokta işte sıfır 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 bir falan bir şey olacak. Tam üç yüz bir trilyon bilmem ne de olmayacak arkadaşlar. Yani o ayrı bir olay tabii de o yuvarlama hatası dediğimiz olay o, o tamamen ayrı bir olay da şu an için hani atama geçerli çünkü hani noktadan sonraya ha sıfır koymuşsun işte bir şeyler koyuyor ondan sonraki değerlere. Yani bir problem arkadaşlar olmuyor. Bir kayıp olmuyor yani. O yüzden bir caiz olarak Java'da şey yapılmış arkadaşlar bu kuralda. Double türünden float türüne doğrudan atama geçersizdir. Neden geçersiz açıklayalım yine. Yine aynı mantıkla gideceğiz arkadaşlar burada da. Bakın arkadaşlar şimdi double'ın sınırlarına bir bakalım önce. Bakın arkadaşlar çok yüksek sınırları var. Bakın on üzeri üç yüz sekiz küsür yani çok büyük arkadaşlar. Aşırı büyük. Bir de float'a bakalım. Gariban float'a bakalım arkadaşlar. Garibim on üzeri otuz sekiz arkadaşlar. Yani hiçbir şey tutamıyor gibi bir şey. Yani hani okyanustaki bir dam, birisi okyanusta bir tanesi deniz yani atıyorum öyle öyle bir şey yani resmen çok çok büyük double yani. Aşırı büyük bir sayı. Aşırı büyük sayılar tutabiliyor arkadaşlar. Ama yani float gariban olduğu için arkadaşlar yani bu double'da tutulup float'ta tutulamayan değerler için biz sıkıntılar yaşayacağımız için bu error arkadaşlar. Aynı diğer diğer sefer geçen sefer olduğu gibi yani tam sayılardaki aynı mantık arkadaşlar.
Ama bakın float türünden double türüne doğrudan atama geçerlidir. Neden geçerli? Çünkü zaten her türlü float değerleri arkadaşlar double'ın içindeki değerler olacağı için bir problem olmuyor arkadaşlar. Bakın gayet güzel. Bakın derleniyor, çalışıyor programımız. Ha, tabii ki o warning'i çok şey yapmayın şimdilik. Tabii ki sonradan anlatacağım o warning'in neden verildiğini arkadaşlar ama şu an için önemsemiyoruz o warning'i. Hiçbir türden boolean türüne doğrudan atama yapılamaz. Bakın arkadaşlar, şimdi yani boolean özel bir tür arkadaşlar. True ve false. Bakın yani ama bir mesela aslında şeyde true demek yapar, true demek değil. Sıfır false demek. Yani onun dışındaki tüm değerler mesela true atıyorum şeyde C'de ama Java'da ne yazık ki böyle değil, çok farklı. Yani orada da true ve false var burada sadece. Bakın boolean türünden boolean türüne veya boolean türünden atamalar arkadaşlar geçersiz. Bakın çalıştıralım bakın. Incompatible to int cannot be convert, convert to boolean. Bakın arkadaşlar, boolean atanamaz int diyor. Gördüğünüz üzere. Boolean türden de hiçbir türde atama yapılamaz. Aynı şekilde arkadaşlar onu da tutamayız. O yüzden sıkıntılar oluyor. Bakın burada arkadaşlar yazdım ben hangi türler hangi türler atanabiliyor. Bakın. Bakın byte'dan short'a arkadaşlar, int'e, long'a, float'a, double'a arkadaşlar atama sıkıntılı değil. Çünkü en küçük tür olduğu için her türlü atanır arkadaşlar. Short byte'a atanamaz çünkü hani dediğim gibi sınır, sınır problemleri oluyor arkadaşlar. Ee, o yüzden o, ama onun dışında bütün hepsine atanıyor. Char haricinde tabii char'ı, char ve boolean'ı dışarıda bıraktım tamamen. Char ve boolean zaten problemli türler. Bakın int türü arkadaşlar. Int, int de long, float ve double arkadaşlar atanabiliyor. Long türü arkadaşlar float ve double. Ancak float ve double arkadaşlar atanabiliyor. Float da ancak double atanabiliyor tabii ki doğal olarak. Çünkü bir gerçel sayı türü ancak bir gerçel sayı türüne atanabilir. Double hiçbir şeye atanamıyor tabii. Çünkü çok en büyük türümüz arkadaşlar. O yüzden double hiçbir şeye atanamıyor arkadaşlar. Onu da unutmuyoruz. Aynı şekilde boolean ve aynı şekilde boolean gibi yani. Boolean bir de işte char mesela ama char atanabiliyor. Bakın gördüğünüz üzere int, long, float ve double arkadaşlar problemsiz bir şekilde atanabiliyor. Neden atılabiliyor? Çünkü mesela yani char'ın zaten sınırlarının dışında bunlar. Bakın int'ten sonrası artık bunlar çok büyük sayıları tutabilen tam sayı türleri veya gerçel sayı türleri. O yüzden bir sıkıntı arkadaşlar olmuyor. Evet, bakıyoruz şimdi. Byte ve char türleri için olan istisna int türden sabit atamalarına return ifadesine ilişkin geçici değişken atama durumu da geçerlidir. Bakın arkadaşlar, şimdi burada yani bir return on dediğimiz zaman bakın burada aynı şekilde aslında Yani short'tan bir atama oluyor. Bakın aslında int bir sabit ama short'a dönüştürülüp o şekilde döndürülüyor arkadaşlar. Burada aslında bir tür dönüşümü olayı var ama biz farkında bile değiliz mesela. Yani burada aslında int short'a dönüştürülüyor ilk önce. Ondan sonra artık oradaki değişken neyse ona atanıyor arkadaşlar. Yani olay bu şekilde gerçekleşiyor. Sakın hani bu bu sabit <laughs> yani short döndürüyorum ben kardeşim diye buna short bir sabit demeyin. Çünkü short ve byte türden sabit yok diye söylemiştik biz. Bakın gördüğünüz üzere byte, short, char türleri için olan istisna int türden sabit atamaları argüman, argümandan parametre aktarım işleminde geçersizdir. Bakın ama bu mesela bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde sıkıntılı çünkü bakın burada gördüğünüz gibi yani çünkü int'i short'a atamış olduğumuz için sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ama int'i e, pardon işte burada sıkıntı olması sebebi ayrı bir olay. Şu an onu açıklarsam biraz kafanız karışabilir ama yine de bir görelim arkadaşlar. Yani hata olduğunu görelim en azından. Bakın arkadaşlar, incomparable type, bakın int to short geçersiz arkadaşlar. Bakın burada geçersiz. Ya aslında bunu neden yapmışlar tam ben de bilmiyorum arkadaşlar, açık söyleyeyim. Yani ama Java'yı yazan arkadaş bunu düşünmüş böyle. Yani tabii ki bazı eksikleri olabilir. Yani tabii ki ben kendisinden daha kötü bir programcı olduğumu itiraf ediyorum ama neyse. Şimdi o zaman şuna geçelim arkadaşlar. Int türünden daha küçük olan tam sayı türleri char türü kendi aralarında işleme sokulduk, sokulduklarında önce her iki operanda ilişkin değer int türüne yükseltilir. Yani bakın integral promotion dediğimiz olay var arkadaşlar burada. Bakın int türünü önce yükseltgeniyor arkadaşlar bu değer. Ondan sonra arkadaşlar işlem yapılıyor. Bakın öncelikle burada int türünden işlem yapılacak. Yani önce short'tu bu değer. Sonra bakın int oldu. Toplandı. Sonra tekrar short'a atandı aslında. Yani o yüzden bakın burada problem oluşuyor arkadaşlar. Bakın görelim problem neymiş bir bakalım yani arkadaşlar. Bakın direkt olarak atamalarda dediğim gibi problem var ama ilk başta tanımlarken bakın burada int türden sabitleri direkt olarak kullanabiliyorsunuz ama mesela bir toplama işlemine <laughs> toplamaya çalışırsanız bunu bir problem oluşuyor çünkü normal bir e, ilk ilk değer atanmasında gibi olmuyor arkadaşlar bu. Yani direkt olarak int türü int'in double'ı atamanız gibi oluyor. O yüzden arkadaşlar sıkıntı oluyor.
Şunu kapattık ama. Neyse arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi nerede kaldık arkadaşlar? Int türünden daha küçük olan tam sayı türleri ve char türü kendi aralarında işleme sokulduklarında daha önce her iki operandla ilişkin integral promotion dediğimiz, bakın yine int'e yükseltgeniyor ama o yüzden yine problem oluşuyor arkadaşlar. Yani int değer atanmasında sıkıntı yok dediğim gibi, bakın bunlar int sabitleri. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ama diğer, diğer durumda farklı bir olay var. Bakın gördüğünüz üzere o yüzden error oluşuyor arkadaşlar. Bölme işleminde operandlar, bölme işleminde operandlar tam sayı türündense sonuç tam sayı türünden çıkar. Bakın arkadaşlar, mesela onu üçe bölerseniz normalde üç nokta üç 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 gibi bir sayı çıkar. Ama burada öyle bir şey yok. Yani virgülden sonra arkadaşlar otomatikman atılıyor. O yüzden direkt olarak cevap üç olarak çıkıyor mesela burada. Yani istediğin kadar orada float yaz. Bir, bir şey olmaz yani. Direkt olarak üç üç küsür bir şey olmayacak yani. Direkt olarak üç verecek ne yazık ki. Bakın zaten warning de verdi o yüzden. Bakın ne yazık ki bu şekilde verdi arkadaşlar. Yani istediğin kadar orada şey yap. Büyük tam sayı türü ile küçük tam sayı türü işleme sokulduğunda küçük tam sayı türüne ilişkin değer büyük tam sayı türüne dönüştürülür. Sonuç, sonuç büyük tam sayı türünden çıkar. Bakın arkadaşlar, burada mesela int ile long'u toplarsak mesela aslında burada da integral promotion yani yükseltgenme olayı oluyor arkadaşlar dediğimiz olay. Yani int türü aslında long türüne çıkıyor. Ondan sonra e, long, long bir değerle toplan, toplanıyor. En sonunda artık long türüne arkadaşlar mümkün mertebe büyük tam sayı türüyle işlem yapmayı tercih ediyor derleyici. Çünkü hani orada sıkıntı olmasın diye küçük tam sayı türünde yaparsa bazı problemler olma ihtimali var. Yani en büyük türe yükseltgenme olayı var dediğimiz gibi. Integral promotion zaten olayı bu arkadaşlar. İşleme giren operandlardan biri gerçek, gerçek sayıda, diğeri tam sayı türlerinden veya char türünden, biri, biri ise diğer operand gerçel sayı türüne dönüştürülür. Sonuç gerçel sayı türünden çıkar. Bakın gördüğünüz üzere burada da aynı mantık var. Bu direkt olarak arkadaşlar float türüne float türü olarak düşünülüyor. üç nokta dört ile toplanıyor, direkt olarak yazdırılıyor arkadaşlar. Yani yükseltgenme olayı burada da var arkadaşlar. Float ile double türü işleme sokulduğunda float, float türüne ilişkin, ilişkin değer double türüne yükseltilir. Sonuç double türünden çıkar. Bakın gördüğünüz üzere aynı mantık arkadaşlar. Burada da var. Ama tabii ki burada farklı bir olay var. Dediğim gibi bakın burada double türüyle işlem yapıyoruz. Yani gerçi burada double türüyle yaptık değil mi? Ay evet, pardon. Pardon, yanlışlık oldu arkadaşlar. Double türüne yükseltkin. Onu, onu unutmuyoruz. Onun sebebi de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi Bakın şurada e, long türünde tutulup arkadaşlar float türünde tutulamayan değerlerimiz var bizim. Sebebi o arkadaşlar. Yani öyle bir duruma karşın direkt olarak double türden işlem yapılıyor ki hani bir tehlike olmasın. Çünkü diğer türlü arkadaşlar float türünde yapılsa bazı sıkıntılar olabilirdi. Zaten long türünde yapılamazdı mantık olarak. Long türünde zaten yapılamazdı. O yüzden çünkü long türünde yapılırsa bir noktadan sonrası atılması gerekirdi. O zaman daha büyük sıkıntılar olurdu. O yüzden double türünde arkadaşlar bunlar yükseltiliyor. Ondan sonra işlem yapılıyor arkadaşlar. Boolean türü hiçbir türe işleme sokulamaz. Yani dediğimiz gibi zaten atanamıyor dedik. Yani atanamıyorsa işleme sokulması zaten mümkün değildir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bir sonraki dersimizde arkadaşlar tür dönüşümlerinin artık explicit kısmına geçeceğiz. Explicit, explicit atamaları göreceğiz. Bakın parantez içinde bir tür bildirimi oluyor. Onları da e, detaylı bir şekilde açıklayacağım arkadaşlar. Ama bugün için dersimiz bu kadar. Yani normal düz dönüşümler, e, implicit dediğimiz dönüşümleri bugün anlattık arkadaşlar. E, kısaca bir özet geçmek çok uzun sürer, o yüzden özet geçemiyorum arkadaşlar. Ama bu kuralları bilmeniz gerekiyor. Öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ne yazık ki. Yani, yani söylemek istemiyorum ama ezberlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani sebep sonuç ilişkisiyle anlarsanız bunları çok çok daha rahat öğrenme şansınız olur arkadaşlar. Onu söylüyorum ve e, videomuza ya bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.